Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hydra benim için tamamlandı ve hem Boris'in hem Natalia'nın şifreleri gerçekten de karşımıza çıktı. Şimdi RockYou T X T'de bu şifreler var mıydı bilmiyorum. Vardır büyük ihtimalle. Hani daha büyük bir e, sonuçta word list o. E, fakat Fast Track'e koymuşlar. Fast Track'te daha küçük ve daha common, daha çok kullanılan şifreleri içeriyor. Fast Track'le kullanmak gayet de işimize yaradı. E, üstüne üstlük P O P üç ve elli beş bin yedide yapsak çalışır mıydı onu da bilmiyorum. E, bunu da denedim ve ilk bunu da denediğim için çıktı. E, o sebeple istiyorsanız siz kendiniz elli beş bin yedide de deneyebilirsiniz. P O P üçün sonundaki S'yi silip. Şimdi bunları aldık. İlk iş olarak e, bunları bir kaydedeceğim. Yani açtığımız not dosyasına bunları yazmak güzel olur. Şöyle bunu bir kapatalım. Nmap'i de kapatalım. Ve dokümanımız açık değil herhalde. Buradan gelelim dokümanımıza. Şuradan girelim. Buradan Documents'a tıklıyorum. GoldenEye'in içine koyduk. GoldenEye T X T süper. Şimdi burada bir Boris var. Boris'in şifresini kopyaladık. O da bu değil. Kopyalayamamışız. Hemen gelelim bakalım neymiş şifre. Şuradan geliyorum. Ve secret bir ünlemmiş arkadaşlar. Çok güzel. Yazalım. Secret bir ünlem. Natalia'nın da var. Natalia'nın şifresi neymiş? Natalia'nın şifresi de bird'müş, yani kuş. Süper. Bird'ü de yazdım ve bunu kaydettim. Bir kere bunu bir not alalım. Olur da kaybederiz. Bir daha sonra e, bunu çalıştırmakla uğraşmayalım diye. Hatta artık bunu clear edebiliriz. Bunları kaydettiğimize göre süper. E şimdi Netcat'i bir daha çalıştıracağız o zaman. Şöyle Netcat e, buradan bulamayacağız herhalde. Netcat on nokta sıfır nokta iki nokta on yedi elli beş bin yedide çalıştıracağım arkadaşlar. Biraz önce anlattığım sebeplerden ötürü. E, yani S S L ile çalıştırmayacağım. Bu sefer şifreleri böyle plain text olarak yazmamız doğru olmaz. Bunu da çalıştıracağım. Auth diyorum. Bir authentication modüle girelim. E, user'ımız neydi? Boris. Oris değil. User'ımız Boris. Şöyle yazıyorum. Sonra şifremiz neydi arkadaşlar? Secret bir ünlem miydi? Bir daha bakalım. Unuttum. Secret bir ünlem yazıyorum.
Enter'a basıyorum ve gördüğünüz gibi bu sefer logged in diyor, yani girdik. Çok iyi. Sonra e-mail'ları nasıl göreceğiz? Hemen dönüyorum buraya, bulduğumuz dokümana. Bakın, liste basarsanız e, mesajları görebilirsiniz diyor. Hatta ve hatta mesaj numaralarını gördünüz ya. O mesaj numarasını yazarak retrieve, yani retrieve şeyini kullanarak e, o mesajı alabilirsiniz diyor. Hatta delete yaparsanız, del yazarsanız e, bu mesajları silebilirsiniz de diyor. Silmek şu an çok bir işimize yaramaz ama okumak gayet de işimize yarar arkadaşlar. Tek tek mailleri okuyacağız. E, öncelikle list diyelim. Bakalım kaç tane mail var. Gördüğünüz gibi üç tane mailimiz var. E, retrieve yapalım arkadaşlar. Birinciyi okuyarak başlayalım. Süper. Bakın, mailler geliyor. Ne diyor? Boris'cim, ben admin. E, kendi arkadaşlarınla konuşabilirsin diyor. İşte elektronik bir şekilde iletişime geçebilirsin diyor. E, e-maillerini ben taramayacağım diyor. Sana güveniyorum diyor falan filan. Gördüğünüz gibi hiçbir işimize <laughs> yaramayan bir e-mail aldık. Retrieve iki diyelim, bunu görelim. Natalya atmış arkadaşlar. Natalya. E, Natalya diyor ki senin kodlarını kırabilirim. Şimdi bu habire geliyor. Natalya senin kodlarını kıracak. Natalya, Natalya. Yani Natalya'da da bir sıkıntı var ama bu da bir işimize yaramadı. Retrieve üç diyorum. Bakalım üçüncü mailde bir şey var mı? Ee, diyor ki işte bizim sendikasyonumuzla şey yapman, işbirliği yapman çok güzel olacak. Ee, attached diyor bir kere. Yani bir eklenti var. Ee, GoldenEye için e, access kodlarına erişebilirsin diyor. Yani erişim kodlarını, zaten galiba bunu arıyoruz ama e, gördüğünüz gibi e, şu anda bir attachment, yani bir eklenti göremiyoruz burada. Ve um, bunları diyor, bakalım nerede bulabiliriz diyor. Ee, burada serverdan sileceğiz diyor falan da filan. Ondan sonracığıma, evet. Yani ekte yolladığını söylüyor, sonra serverdan silineceğini söylüyor. E, bunların yani bu tabii ki yine işimize yaramadı. Çünkü hani göremiyoruz biz. Efendime söyleyeyim, e, göremiyorsak bir işimize yaramayacak. O sebeple arkadaşlar bunu e, geçiyorum. Yani muhtemelen Natalya'da bir şey yapacağız. Quit diyorum ve buradan çıkıyorum arkadaşlar. Süper. Clear diyelim. Tekrar Netcat'i çalıştırıyorum. Auth diyorum. User bu sefer Natalya.
Password neydi? Kuş, bird. Süper. List diyelim. İki tane var. Hemen birinciyi çağırıyorum uzatmadan. Diyorum ki Natalya'cığım lütfen Boris'in kodlarını kırmayı bırak. Ne Natalya'ymış arkadaş. Ee, ondan sonracığıma diyor ki GoldenEye Janus isimli bir e, suç sendikası tarafından kırılmaya çalışıyor diyor. Janus biziz herhalde. E, bu Janus'u da not alsak iyi olur. Yani yarın öbür gün ihtiyacımız olabilir. Olacak mı onu da bilmiyoruz bu noktada ama yani Janus ismi önemli olabilir. Şuraya bir yere not alalım. Ondan sonra arkadaşlar geri dönüyorum. Retrieve iki diyorum. Artık burada da bir şey çıksın artık diye bekliyoruz. Diyorum ki e, Natalya, senin için yeni bir öğrenci var. Çok güzel. Um, Boris'le konuş falan filan. Ondan sonra security ile ilgili bir şey var mı? Bak diyor ve süper. Burada arkadaşlar e, bir username bir de şifre veriyor. Bunlar önemli tabii ki. Bir Xenia diye bir şey var. Şurayı komple şöyle alabiliyor muyuz bakalım. Username ve şifre. Ctrl C mi yapsak? Yok, o kapatabilir. Şöyle copy yapalım arkadaşlar. Ve bunu gelelim buraya yapıştırmaya çalışalım. Çünkü bunlar muhtemelen işimize yarayacak. Bunu bir kaydedelim. Süper. Ondan sonra arkadaşlar bir de diyor ki um, Sever, Severnaya ya da Severnaya nasıl okunuyorsa artık severnaya station nokta com e, diye bir yere git diyor. Şu. Tamam mı? Ama büyük ihtimalle bu zaten hani e, dış bir web sitesinde çalışan bir C T F değildir. Hani bu U R L'ye gitmemiz çok bir şey ifade etmeyebilir. Diyor ki sen bir Linux kullanıcısı olduğu için e, server I P'lerini e, buraya yolla diyor. E T C host'u editle diyor. Çok güzel. Yani C T F daha da garip bir hal alıyor burada. E, buradaki I P'mizi yani on nokta sıfır nokta iki nokta on yedi'mizi e, severnaya station nokta com'a yönlendirmemiz gerekecek diye düşünüyorum. Çok güzel. Ee, öncelikle o zaman bu bir kalsın veya şöyle yapalım. Şunu buraya bir not alalım.
Tamam mı? Yani bunu test edebiliriz tabii ki. Mesela açalım Firefox'umuzu. E, Severnaya Station nokta com'a gitmeye çalışalım. Bakalım gerçekten öyle bir şey var mı? E, böyle bir web sitesi falan var mı? Gidip hemen şey yapabileceğimiz, e, bu C T F içerisine dahil olabileceğimiz. Evet, öyle bir şey yok. E, o yüzden dediği gibi E T C hosts'u değiştirmemiz gerekecek herhalde. Deneyelim arkadaşlar. Şimdi burada artık işimiz kalmadı. Severnaya Station nokta com'u da not aldık. E, quit diyorum ve buradan çıkıyorum. Süper. Sonra e, ne yapacağız? E T C hosts'u editleyeceğiz arkadaşlar. Nano e, slash etc nokta hosts şeklinde yazıyorum. Direkt bu şekilde E T C hosts'un içine girebiliyoruz. Buraya arkadaşımızın dediği şeyleri bir yazalım bir kere. Bir satır açıyorum arkadaşlar. on nokta sıfır nokta iki nokta on yedi diyorum. Ee, Tab'e basıyorum bir kere. Tab'e bastıktan sonra severnaya station nokta com diyorum. Enter yapıyorum. Daha doğrusu şöyle yapacağım. Ctrl O Enter, Ctrl X yaparsam buraya kaydolacaktır diye düşünüyorum. Şimdi tekrar deneyelim. Bakalım açılacak mı? Şu severnaya station nokta com, yani şu web sitesi açılacak mı arkadaşlar? E, bu noktada açılması gerekiyor. Bir tekrar şunu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Süper. Mükemmel. Buraya geldik. E, logged in değilsin diyor. Login olalım. Login'e geldik. Username ve password istiyor. Username ve password'ümüz var. Buradan hemen Xenia diyorum. Username'i giriyorum. Xenia olarak. Şifremiz de burada var. R C P doksan rules. Bunu da kopyalayalım. R'sini de alıp şöyle hepsini kontrol C ile kopyalıyorum ve şifre tarafına yapıştırıyorum. Login'e tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Xenia olarak bu sisteme girmeyi başardık. Süper. Şimdi burayı bir şey yapalım, e, inceleyelim bakalım. Öncelikle e, Doctor Dog diye bir yerden bir şey geliyor, mesaj geliyor. E, işte hoş geldin mesajı arkadaşlar. Hoş geldin, beş gittin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? E, burada bize bir şeyler veriliyor. Sonra arkadaşlar buraya gelelim. Burayı gezmeye başlayalım. E, site içinde bloglar varmış. Bir şey yok ama. Tag diye bir şey var.
E, taglerin içerisinde breaking code spinning my pen. Breaking code spinning my pen, me pen. E, tıklayalım bakalım. E, admin tarafından girilmiş bir şey diyor. E, admin diye biri var bir kere. Tıklayalım bakalım. E, diyor ki adminin e, şeyleri, verileri sana karşı açık değildir diyor. Çok güzel. E, View Profile'a tıkladım buradan. Many Avusturya. Ha, bu kendimizi gösteriyor. Zenya dediğimiz şey Avusturya'danmış. Çok güzel. Forum post'a girelim. Bakalım post falan var mı? Yani şu anda geziyorum açıkçası ne yaptığımı bilmeden. E, bunlar içerisinde işe yarayan bir şey aramaya çalışıyorum. Mesajlara geldiğimizde e, Doktor Dog diye birinden bir mesaj var. Doktor Dog'a tıklıyoruz. Bakalım ne diyor. İşte Zenya'cığım hoş geldin. E, hesabın bir kere tanımlandıktan sonra dashboard'unda e, yeni yeni eğitimler çıkacak diyor. Çok güzel. Ve Doktor Dog'un, yani Doktor Dog büyük ihtimalle işte adminimiz olabilir. Şöyle Doktor Dog'a tıklasak bir şey oluyor mu ona bakayım. Evet, bunun şeylerini de göremiyoruz maalesef. Ee, mesajlarını görüyoruz da kendisiyle ilgili bir kursları, şeyleri, bilgileri göremiyoruz. Şurada kursların altında bir şeyler var. Ve e, maalesef ki buraya sanırsam giriş yapamıyoruz. Yani deminki Doktor Dog'un hesabında, yani mesajında da zaten diyordu. Hani e, senin hesabın bir kere tanımlandıktan sonra erişebileceksin bunlara diyordu. Ama e, şu anda herhalde tanımlanmamış. Yani biz şu anda hiçbir şey göremiyoruz. Buraya girdik. Süper. Peki o zaman e, şöyle bir şey yapacağız. E, bu Doktor Dog arkadaşımız üstüne gideceğiz. Yani tekrar gelelim mesajlara. Mesajlar içerisinden bakalım. Evet, şimdi de mesajlarda çıkmıyor. Private Files'ta da bir şey yok bu arada. Um, Recent Conversations'a mı gireceğiz? Aynen. Doktor Dog'a bir daha girelim. Evet, Doktor Dog'a girdiğimizde arkadaşlar bakın e-mail'ı olduğunu görüyoruz. Dog. E, dog at diye gözüküyor. Büyük ihtimalle işte bir e-mail'ı var Dog'un. E, ya bu Dog kullanıcısına artık odaklanacağız. Yapacak bir şey yok. Yani başka bir şey kalmadı şu an elimizde. E, o yüzden şöyle yapalım.
Ne yapalım? E, Dork'a karşı yine bu şeyi çalıştırmamız gerekecek. Ne denir ona? Hydra'yı çalıştırmamız gerekecek. Bakalım Hydra kodu duruyor mu? Duruyor. Süper. E, Hydra'da birebir aynı şeyi çalıştıracağım arkadaşlar. Sadece e, user T X T diye değil, bu sefer tek bir kullanıcıya yapalım. E, tekrar buraya ekleme yapmaya da gerek yok. Direkt şöyle e, doc yazabiliyoruz. Mail'i biliyoruz sonuçta. E, direkt bu şekilde çalıştırmaya çalışalım. Ama e, bir dosya olmadığı için küçük L yapmamız yeterli olacaktır. Büyük L yerine şöyle deneyelim bir de. Ee, yine aynı saldırıyı yapıyorum. Tek bir kullanıcı için yapıyorum. Ee, bir dosya yapacaksak büyük L, tek bir kullanıcı yapacaksak küçük L ile bu işlemleri yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Ee, buradan bir şey çıkarsa bu sefer Dork'un e-maillerini okuyarak e, bir sonuca varmaya çalışacağız arkadaşlar. E, buradan bir şey çıkmazsa tek tek siteyi bir daha baştan gezeceğiz. E, işte efendime söyleyeyim her şeyine bakacağız artık. X S S mi var, S Q L injection mı var, e, ne var? E, bütün şeylerin açıklarını bulmaya çalışacağız site içerisinde. Bunu çalıştırdığımıza göre, bu da zaman alacağına göre yine burada videoyu durduruyorum. Bir sonraki derste buradan aldığımız sonucu e, görerek devam edeceğiz.